Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda saat 15'te toplanacak. Cumhurbaşkanlığı basın merkezinden yapılan açıklamada Erdoğan'ın MGK üyelerine iftar da vereceği açıklandı. Yani toplantının en az 7 saat süreceği de ilan edilmiş oldu. MGK'nın gündeminin ana maddesini ise Suriye'deki gelişmeler oluşturuyor. Kulislerde TSK'nın bölgeye olası bir müdahaleye karşı olduğu konuşulurken TSK'nın IŞİD ve Esed rejimiyle mücadele eden Suriyeli muhaliflere destek verme konusunda ise tavrının belirsiz olduğu ileri sürülüyor. Kulislerde konuşulan en çarpıcı iddia ise tüm bu baskılara karşı Genelkurmay Başkanı'nın istifa restini çektiği yönündeydi. İddialara göre Suriye'nin Cerablus kentine girilmesi ve 90 kilometrelik güvenlik hattı oluşturulması kararı seçimden önce gündeme geldi. Hükümetin baskısı karşısında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel sağlık sorunlarını bahane ederek rapor aldı. Ancak hükümet seçimden sonra Suriye'yi yeniden gündeme getirdi. 30 Ağustos'ta görev süresi dolacak olan Necdet Özel kararı yeni komutanın vermesini istiyor. Özel'in hükümetin baskı dozunu artırması ihtimaline karşı istifa kozunu masada tuttuğu iddialar arasında.